Bütün Zara Hayranları Forumu'na, bütün gerçek aşkı arayanlara sunalım o zaman. Aşk bir araçsa sana varmaya, her kahrı baş tacımdır. Ucunda sen varsın ya, hayat bu ya, ölüm bile sana varmaktır. Elçi bir gözse mührün kalbimde, zaman beni bekletse. Dünya durdukça inan seninim ben, İster ağlat istersen gelme. Sözüm söz ellerin kalbimde. Gerçek aşk ibadet halidir, korur tüm kötülüklerden. Sen benim tek duamsın, yarım kalsın sensiz gelecek günler, varsın bensiz yaşansın. Sevenlerin adı gider de aşkları kalırmış aman. Yalnızlığa mahkumlar ağlamasın, bu şarkıyla aşıklar birbirini tanısın.